Selamlar, ismim Tayfun. Bugün sizlere N X içerisinde yer alan katı model tabanlı çalışan slot komutundan bahsedeceğim. Komut şu şekilde menü, Insert, Design Feature, Slot olarak yer almakta. Aynı zamanda Find Command kısmına da yazarak erişebilirsiniz. Komuta tıklamanızla beraber şu şekilde bir dialog box sizlere açılacaktır. Rectangular, Ball End, U, T kanalı şeklinde slot yapılarınızı oluşturabilmeniz mümkün. Rectangle olarak devam ediyorum. OK demenizle beraber sizlerden bir tanımlama isteyecektir. İlgili yüzümü seçiyorum. Sonrasında da bir horizontal referans isteyecektir sizlerden. Gene şu şekilde ilgili seçimimi yapıyorum. Seçmemle beraber sizlerden belli değerler, kanal çapının değerlerini isteyecektir. Length olarak iki yüz elli giriyorum. Gene width yani genişlik olarak da şu şekilde on olarak güncelleyelim. Derinlik olarak da gene on olsun. OK demenizle beraber pozisyonlama için şu şekilde bir pencere açılacaktır. Yine burada vertical bir ölçümlendirme yapalım ilk olarak. İlgili köşemi seçiyorum. Yine merkez noktamı seçtim. Burada kırk altı nokta üç olarak belirlemiş ölçüyü. OK demenizde zaten yine bir değer sizden isteyecektir. Bunu yirmi olarak güncelliyorum. OK dedim. Bir de horizontal bir ölçümlendirme yapalım. Yine şu şekilde ilgili kısmı seçiyorum. Şu kısımdan da yakalıyorum. Tangent point seçiyorum. Buradan da mesafesinin beş olmasını istiyorum. OK dedim. OK demenizle beraber şu şekilde kanal geometrinizi oluşturabilmeniz mümkün. Gene back diyorum. Bu aşamada şöyle cancel'dan çıkalım. Tekrardan birkaç örnek daha yapalım. Slot'a geldim. Ball end olarak belirliyorum. Gene ilgili yüzüm burası. Farklı tanımlamalarda datumlar, eksenler tanımlayabilirsiniz bu aşamada referans olarak. Ben gene şu ilgili yüzümle devam edeceğim. İlgili yüzümü seçtim. Burada sizden ball diameter'ınızı yani çapınızı isteyecek kanalınızın.
Bunu on olarak güncelliyorum. Gene derinliğimiz de yirmi olsun. Uzunluğumuzu da iki yüz elli olarak belirleyelim. OK demenizle beraber gene şu şekilde ekranınıza konumlandıracaktır. Buradan bir ölçümlendirme yapalım gene. Şu şekilde ilgili edge yapımı seçiyorum. Buradan da slotumun şu kenarını seçtim. Tangent point olarak belirledim. Bunu da yirmi olarak güncelleyebilirim. OK dedim. Vertical bir ölçümlendirme de yapalım bu aşamada. İlgili kenarım gene merkez noktamdan seçtim. seksen üçmüş. Bunu elli olarak güncelliyorum. OK dedim. OK demenizle beraber şu şekilde dik bakalım. İlgili kanal geometrilerinizi oluşturabilmeniz mümkün. Gene buradan cancel dedim. Komutuma bir de şuradan ulaşalım. Insert, Design Feature, Slot. Bir de T kanal örneği yapalım. T slot kısmına tıklıyorum. İlgili yüzeyim. Gene horizontal referansım burası. Burada sizden diğer önceki örneklere göre biraz daha fazla parametre isteyecektir. Top width'iniz sizin üst kısımda yer alacak olan kanalınızın genişliği. Bunu beş olarak devam ediyorum. Top depth'iniz gene üst kanalınızın geometrinizin derinliği. Bunu on olarak güncelliyorum. Bottom altta geniş olan kanal genişliğimiz. Burada on beş olarak bunu güncelledim. Aynı zamanda da derinliği de on olarak güncelliyorum. Length de iki yüz elli yapalım. OK dedim. Yine sizi pozisyonlama ekranına atacaktır. Horizontal bir ölçümlendirme yapalım. İlgili yapıyı seçtim. Yine tangent point'ten devam edeceğim bu aşamada. Bunu yirmi olarak güncelledim. Vertical seçeneğini aktif ediyorum. İlgili edge yapım. Merkez noktamdan tuttum. Bunu da şu şekilde seksen olarak belirtiyorum. OK dememle beraber ekranda şu an herhangi bir değişiklik olmadı. Position kısmında bir daha OK demeniz gerekmekte. OK demenizle beraber şu şekilde T kanal yapıları da oluşturabilmeniz mümkün. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar dilerim.